Zeyneple Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda cevizli ve çikolatalı çok lezzetli kek tarifiyle karşınızdayım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden yapımına geçiyorum. İlk olarak 4 tane yumurtanın içerisine 1,5 su bardağı kadar şeker ilave ediyorum. Ve şekerle yumurtayı iyice çırpıyorum. Yaklaşık 3 dakika kadar şekerle yumurtayı beyaz hale gelene kadar çırptım. Şimdi diğer malzemeleri ilave ediyorum. 1 su bardağı kadar sıvı yağ ve 1 su bardağı da ılık süt ilave ediyorum. Bardak ölçüm 200 milim ve bu malzemeleri de çırpıyorum. Şimdi 3 su bardağı kadar un ilave ediyorum. Unu 3 defa eledim. En azından 1 veya 2 defa mutlaka eleyin. Eleyince yapmış olduğunuz kek daha güzel kabarır. İçerisine kabartma tozu ve vanilya da ekliyorum. İsterseniz mikserle çırpabilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa spatula ile karıştırın. Kek daha güzel kabarır. Şöyle aşağıdan yukarıya alarak güzel bir şekilde karıştıralım ve harcı una iyice yedirelim ve pürüzsüz bir hal alana kadar karıştıralım. Evet, yeteri kadar karıştırdım. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. İçerisine şöyle küçük bir bardakla ceviz ilave ediyorum. İri çekilmiş. Ardından damla çikolata veya bu şekilde pul bitter çikolata ilave edebilirsiniz. Benim elimde pul bitter çikolata vardı. Onu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bu aşamada kuru üzüm de ilave edebilirsiniz veya tarçın da ilave edebilirsiniz. Artık elinizde hangi malzemeler varsa veya neler seviyorsanız ilave edebilirsiniz. Sonra da şöyle bir kek kalıbını sıvı yağ ile yağlıyorum. Ve harcın fazlasını döküyorum. Birazını ayırıyorum. Ayırmış olduğum harcın içerisine 2,5 yemek kaşığı kadar kakao ilave ediyorum. Kakao harcı katı yapacağı için 2 yemek kaşığı kadar da süt ilave ediyorum ve bu şekilde karıştırıyorum. Daha katı olursa biraz daha süt ilave edebilirsiniz. Şimdi de diğer harcın üzerine döküyorum. Bir kaşığın arkasıyla şöyle çok az bir şekilde daire çiziyorum ve şekil oluşturuyorum. 180 derecede önceden ısıtmış olduğum fırında ilk 20 dakika kapağını hiç açmıyorum. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişen keki fırından çıkardım. Şöyle de çöp şişle kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi pişmiş. Şimdi de soğumaya bırakıyorum. Sonra ters çevireceğim.
Gördüğünüz gibi hem çok güzel kabardı hem de yumuşacık oldu. Şimdi de dilimlemek istiyorum. Bu lezzetli tarifi denemenizi öneriyorum. Videonun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan faydalanmak için abone olmayı unutmayın. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.